İkinci video. Hoş geldiniz.
Ha, hoş geldin şimdi. Hoş geldin. Hoş geldin.
Tüh, gol. Ne alaka? üç bir, dört bir oldu. Yes, yendi maçı. Ama o kadar gol attım ki adam ağlıyor.
Adam bir gol daha atsın yani.
Dur.
Tutma.
Harbi adam atsın diye salıyorum topu. To Oha. Bunu da mı alamadın la? Ne alaka? Hadi bu da gol olsun yuh diyeceğim. Güzel vurdum ama ya. Dışarı çıktı ya. Arkadaşlar önemli anları göstereceğim bir. Arkadaşlar az önce bir gol atmışım. Adam ağlamış. Bekleyin göstereyim bir. Ee, kamera ayarları. Kameralara bakayım bir. Oo. Bunu, bunu. Dinamik geçiş. Diyorum.
Yavaş alttan
Bu. Bu olsun ya.
Oradan da çarşı
Ya da bu olmasın ya. Kamera ayarları.
Alo.
Efendim.
Adam olacaksınız mı olmayacaksınız mı?
Tamam, bu olsun. Bu biraz daha iyi ya. Bu biraz daha iyi. Ekran açısı da. Ya da bacon ya. Bu da olmaz. İkinci olsun. Bir orta mesafe bu olsun. Hatta bu, bu, bu değil ki benimki ya. Nerede benim? Bu muydu benimki? Geniş olan aynen. Daha iyi. Lewandowski'ye baskı yaptıralım, alalım o topu. Yani arkadaşlar önemli anları ben size göstereceğim de o golü inşallah gösteririm bir de. Lewandowski'ye bak. Adam dikeceğim. Geçerse diye de. Lewandowski vurdu. Geçmedi. Benimki gidiyor. Lewandowski. Onun da var da benimki daha güçlü arkadaşlar. Son level. Ha. on yedi level yaptım arkadaşlar. O kadar uğraştım ki.
Yani Max.
Evet Max. O kardeşimin dediği gibi de Max.
Max'tan bile öte diyebiliriz arkadaşlar.
Aynen öyle bir şey var.
Ama adamınki Max değil.
Neden? Evet. Adamınki nedense Max değil. Bizimki daha güçlü. Kaya önüne. Kaydım la. Vah! O nasıl? Nasıl? Lewandowski gol! Yavaş attım onu da yedim be.
Maçı bitirelim hemen. Kardeşim beş bir oldu be. Benden güçlü bir de takımı. Arkadaşlar takımını göstereyim iki dakika. Bak takımı benimkinin iki katı. Benim takımı gördünüz. Bakın. Adamın takımına bakın. Donnarumma kaleci. Dondurma. Dondurma kaleci. Dondurma benim. Dondurma çekti lan canım. Kışın ne alaka? Kışın nedense canı insanın dondurma çekiyor.
Ama yiyemiyor.
Evet. Öyle bir şey var. Ben kalecilik kaleye dikerim ki adam. Adam dikerim ki ben kaleye. Bak adamı dikmezsem ne olur? Uy gol. Hadi çıkma be, çıkma. Bu son köşe köşe vuruşundan atabilir belki. Onunla adam dikeceğim. Adam dikeceğim. Vinicius Junior çıktı be. İyi oldu. Vinicius Junior'dan kaç tane top aldım haberiniz yok ya. Kaleci bir vurdu. Kaleci baskı. Uf. Üf. Arkadaşlar beş bir bitti maç. İstatistiklerde zaten o daha üstün de benim. Arkadaşlar e, önemli anlar diyeceğim. Onları göstereceğim. Lewandowski otuzuncu dakika. Golü. Üf. Lewandowski ile attım çoğu golü arkadaşlar. Bu kaçıncı dakika? kırk iki. Coman. Bak bununla da güzel attım. Ama şöyle bir şey de var. Lewandowski ile A Barak. Barak'a bakın. Küt. Kendi kalesine gol. Atmışım. Kendime atmışım arkadaşlar yani. Bilmiyordum bunu. Lewandowski. Asist Pablo Sarabia. Buradan bir vurdum gol. Arkadaşlar öyle bir gol attım ki arkadaşıma da düz çizgiden attım. Asist Pablo, ee, gol atan Lewandowski. Arkadaşlar Lewandowski ile kaç gol attım ben ya? Sadece bir tane Coman'la attım. Gerisi full Levo.
Bir de bir tane sözü vardı gol sözü ama bir
Bak arkadaşlar asist e, Viric'in, bu da Lewandowski'nin golü. Yani çok gol attım arkadaşlar. Bu maç öyle bir geçti ki. Ne biçim maçtı. Arkadaşlar kapatmadan önce bekleyin. Yarın kutu açacağım ben arkadaşlar. Yarın açacağım. Neden derseniz öyle canım istiyor. Yarın açacağım çünkü yarın güzel ikonikler gel, özel şeyler gelecek. Burada bu e, Barcelona'dan açmak istemiyorum. Hiçbir şey çıkmıyor. Hiçbir şey, hiçbir şey. Başka? Başka yok mu? Aha.
Aa, arkadaşlar yarın yarın açacağız artık ya. Ya üf, nasıl başarılı yapılmadı ya. Maç izleyeceğiz mecburi arkadaşlar. Kulüp evi diyeceğiz. Hmm. Klasman maçını izleyeceğiz. Ee, ben yaparım video dışı arkadaşlar.